Selam dostlar, nasılsınız? Var mı yaramazlık? Her şey yolundadır inşallah. Beni sorarsanız ben gayet iyiyim. Çalışmaya, üretmeye devam ediyorum. Sizler için bir şeyler yapıyoruz. Nerede kaldık? Noktalama işaretlerindeydik. Bugün ise noktalama işaretlerini işleyeceğiz. Bildiğin gibi noktalama işaretlerinden iki soru kesin çıkıyor. Bir tane parantez içerisindeki yay ayraç içerisindeki boşluklara hangisi gelmelidir? Bir tane de diğerleri. Diğerleri dediğim ne? Virgülün işlevi, noktalı virgülün işlevi, iki noktanın işlevi ya da hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır, hangisinin görevi diğerlerinden farklıdır şeklinde. İki sorumuz var ama. O halde ne yapacağız biz? Bu iki soruya dikkat etmemiz lazım. Yine çok zorlanmadan dikkat edeceğimiz yerler neler olacak? Onlara bakalım. Unutmadan bu çözdüklerimin hepsi aşağıda açıklamalarda var. Dilersen benden önce çözebilir, daha sonra kontrol edebilirsin ya da gel birlikte çözelim. En güzeli o. Hadi başlayalım. Aşağıdaki cümlenin hangisine kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Kesme işareti ÖSYM'nin sormayı sevdiği başlıklardan bir tanesi kardeşim. Şimdi bu kesme işaretinin olayı ne? Bildiğin gibi özel adlardan sonra gelen çekim ekleri kesme işareti ayrılıyor. Peki hangisi ayrılmıyor? Yapım ekleri ayrılmıyor ve kurum, kurul, kuruluşlara gelen ekler kesme işareti ayrılmıyor. Anlaştık mı? Şimdi bakalım. Hangisi yanlış kullanılmıştır? Sayılara gelen ekleri kesme işareti ayırdım. Hiç problem yok. Sayılara gelen eki kesme işareti ayırdım. Sayılara gelen eki kesme işareti ayırdım. Ya da saatlere gelen eki kesme işareti ayırdım. Hiç problem yok. Burada ilk maddede bilerek bir tık böyle istisnai verdim sana. Belki karşına gelir diye ya da genelde yapıyorsun ama bunu gördüğün zaman bunun mantığını kavrayamamışsındır diye bunu vereyim sana dedim. Ne bu? Boğaz Köprümüzün örneği. Hocam özel adlardan sonra gelen çekim ekleri kesme işareti ayırıyorduk. Doğru. Şöyle bir madde var ama. Özel adın üçüncü tekil iyelik ekinden sonra birinci çoğul iyelik eki gelirse kesme işareti ayrılmaz diye bir madde var. Şimdi bunu bir tık karıştırıyoruz. Ne yapmamız lazım onu söyleyeceğim sana. Şöyle bir şey var. Diyelim ki Boğaz Köprüsü, tamam mı? Bu bir özel isim mi? Buna gelen ek ne? Birinci çoğul yani müz. Biz Boğaz Köprüsümüz demiyoruz ki Boğaz Köprümüz diyoruz. Yani özel ismin kendisinde bir iyelik eki varsa bunun yerine bunu koyuyorsun. Boğaz Köprümüz diyorsun. Ve ondan sonra gelen eki de ayırmıyorsun. Boğaz Köprümüz ün diye ayırmıyorsun. Ya da Konya Ovası. Tamam mı? Buna na desem ayırıyorum. Ama Konya Ovamız desem ayırmıyorum. Niye? Buradaki iyelik ekinin yerine geldim. Anlaştık mı? Mantık bu. Özel ismin kendisinde bir iyelik eki varsa bundan sonra bir iyelik eki daha getirdiğin zaman ayırmıyorum. Kısaca C. Hadi devam. Boş bırakılan yerlere hangisini getireceğiz bakalım. Onun dikkatini başka şeyler çekmişti. Şimdi küçük harfle başladım. Virgül olabilir ama açıklama yapayım ona bakalım. Bir köşede kendi aralarında konuşan gençler, kollarında tuhaf dövmeleri olan adamlar, saçı başı birbirine girmiş motorcular. Şimdi ne yaptım? Açıklamalarını yaptım. Yani dikkatini çeken şeyleri söyledim. O zaman ne yapacağım? Buraya iki nokta koyacağım. İyi de hocam iki noktadan sonra büyük harfle başlanmaz mı? Eğer iki noktadan sonra açıkladığım şeyler cümle niteliğinde değilse, bitmemiş cümle ise o zaman küçük harfle başlıyorum. Şimdi ben buraya virgül kullandım.
Devam ettim, devam ettim. Şuraya ne kullanacağım? 3 nokta. Niye? Cümle bitmedi ki. Nasıl bırakacaktı kızını bu tuhaf insanların arasına? Ne yaptım? Soru sordum değil mi? Sözde soru cümlelerine de tıpkı normal soru cümleleri gibi soru işareti koyuyoruz. O halde soru işaretini koyalım. Ne olsun bizim için? Elerim, elerim, elerim. Şunlarda da ünlem, bunu elerim. Geriye ne kalır? Ceyhan. Tamam. Ben bilmez miyim neler yaptığını? Soru işareti mi? Soru işareti. Nerede soru işareti kullanmıyorsun sadece bunu söyleyelim. Ne zaman gelir bilmiyorum. Yazalım hemen. Bak burada kullanmıyorum. Niye? Çünkü sana soru sormuyorum. Ne zaman geleceğini bilmediğimi söylüyorum. Anlaştık mı? Geçelim mi? Çokça karıştırılan, dikkat etmemiz gereken bir başlık. Ne o? Noktalı virgül. Noktalı virgül nerede kullanıyoruz? Noktalı virgül nerede kullanmıyoruz? Şimdi ilk söylemem gereken şey şu sana. Noktalı virgülün iki noktayla hiçbir ortak noktası yok. Tekrar diyorum. Noktalı virgülün iki noktayla hiçbir benzer tarafı, ortak noktası yoktur. Noktalı virgül yalnızca virgülün yetmediği yerde kullanılır. Anlaştık mı? Hocam iki nokta düşündüm ama küçük harfle başlamıştı. Açıklama gibiydi. Böyle bir şey yok hocam. Tamam mı? Bunu unutma. Bakalım. Düşünceleri en çok tartışılan yazarların başında gelen Kemal Tahir'in öyküleri köy, kadın, batı, hapishane, yoksulluk, özgürlük, modernizm, bürokrasi ve nokta nokta kavramları etrafında oluşur. Şimdi ne yap? Burada geldi. Şurada öyküleri deyip şunlardır demedim. Cümleyi bitirmedim. O yüzden ilk nokta kullanamadım. Neler olduğunu söyledim mi? Köy, kadın, batı, hapishane, yoksulluk, özgürlük, modernizm. Şuralara virgülleri atıyorum. Tamam mı? Şuraya noktalı virgül atıyorum. Niye? Çünkü ben Kemal Tahir'in öykülerini, özneyi içinde virgüller bulunan diğer kısımlardan ayırdım. Kısaca virgülün yetmediği yerde kullandım. O halde cevap A oldu. Anlaştık mı? Bu kadar. Buna göre cümlelerin hangisinde kesme işareti ile ilgili bir yanlışlık yok? Şimdi biraz önce kesme işaretini vermiştim. Aha bir tane daha soru geldi. Niye aldım bunu? Kesme işaretini karıştırıyorsun. Dikkat etmen gerekiyor. O yüzden birden fazla soru aldım. Bakalım. Özel adlara gelen iyelik ekleri, durum ekleri, bildirim ekleri kesme işareti ayrılır. Çekim eki diyelim. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen ekler ayırmıyorum. Tamam. Gel bakalım. Kurtuluş Savaşı. Özel isim mi? Özel isim. Buna gelen iki. Kesme işaretiyle ayırdım mı? Ayırdım. Niye? Çünkü çekim eki. Geldim. Batılı. Yanlış. Niye? Çünkü ben bunu büyük harfle yazdıysam bu özel isim. Buna gelen yapım eki ve hatta batılılar deseydim ondan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Batılıların desem yine ayırmıyorum acaba. O zaman 2'ye aldım. Türklerin. Ne demiştik? Özel adlardan sonra gelen yapım ekleri. Çokluk ekleri ve onlardan sonra gelen ekler. Türk'ün desem ayırırım. Ama Türklerin dediğim için ayırmıyorum. Leri ayırmadım. Ondan sonrakini de ayırmadım. Lütfen dikkat et. O zaman burada da bir hata var. Devam ettim. Ahmet Bey'in büyük harfle yazdım. Ünvanlar büyük harfle yazılır. Onlara getirilen ekler kesme işaretiyle iki ayrılır. O zaman burada bir hata yok. Demek ki 2 ve 3'müş, yani D şıkkıymış. Var mı sıkıntı? Hadi devam. Shakespeare'in şu sözü ne güzeldir. Bak şimdi şu dedim ya. Buraya ne kullanacağım? Mecburen iki nokta kullanacağım. Çünkü açıklamasını yapıyorum. İki noktaya koydum. Alçak Ölmeden önce birkaç kere ölür. Virgül at. Yiğit ise her zaman değil, sadece bir kez ölür. Şimdi buraya bir tane daha virgül atacağım. Buraya da nokta koyacağım. İyi de hocam şimdi burada virgül oldu. Burada da virgül oldu. Burada da virgül oldu. Olmadı. Niye? Çünkü ara söz mü değil mi ne olduğunu anlamadım ki. O zaman ne yapacaksın? Virgülün yetmediği yere noktalı virgül koyacaksın. Nereye yetmedi? Şuraya virgül kullandım ya. Şurada cümle bitti. Sıralı cümleyi ayırmak için kullandım. Daha sonra ise sıfırladım buraya artık noktalı virgül kullandığım için buraya da rahatlıkla virgülü kullanabilirim. O halde noktalı virgül, virgül, nokta şeklinde geldi. İki noktadan tabi bahsedeceğiz. O zaman eledim. Bu gitti. İki nokta, noktalı virgül, noktalı virgül geldi gitti. İki nokta, noktalı virgül, virgül, nokta. Aradığım buydu. Burada yine tam tersini kullandı. Önce virgülü kullanmıştım burada. O yüzden noktalı virgülü kullanayım. Daha doğru olsun. Yine burada 3 nokta diyor ama cümle bittiği için 3 nokta kullanmamıza gerek yok. Biraz daha oturdu mu? Umarım oturmuştur. Hadi bakalım. Oturmadıysa oturturuz hacı. Rahat ol. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı vardır? Bir bakalım. Öğretmenimiz derste Ahmet Haşim'in özel addan sonra gelen ekler kesme işareti ayrılır. Merdivenini ne yaptım? Vurgulamak için eserin ismini verdim. Ondan sonra gelen eki de ayırdım. Doğru. Hocam şurası doğru mu? Hiç sıkıntı yok. Zaten böyle yazılır. Eledim bunu. Vatan şairi köşeli parantez. Nerede kullanılır? Eğer parantez içinde parantez varsa dışarıdaki köşeli oluyor hacı. Var mı burada? Var. O zaman dışarıdakini köşeli aldım mı? Aldım. Tamam. Burada virgül kullandım. Niye? Çünkü cümle bitmiş. Sıralı cümleleri ayırmada virgül kullanılır. Eledim. Kıskançlığın karnı doymaz. Cebi dolmaz. Ağrısı dinmez. Buraya noktalı virgül kullanmış. Niye? Virgül yetmedi diye mi? Neye göre yetmedi? Aynı mantıkla gidiyorum. Bakın sıralı cümleleri devam ettiriyorum ve devam ettirdiğim cümleler aynı mantıkla geliyor. Yani şöyle düşün. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, adı kalır örneğimiz vardı ya bizim meşhur. Ne yaptım? At öldü, virgül. Meydan kaldı, noktalı virgül. Yiğit öldü, virgül. Adı kaldı nokta. Niye? Çünkü şurada birinci kısmı bitirdim ben. At ölünce meydan kaldı, bitti. Yiğit ölünce adı kaldı, bitti. Bak ikisini de bitirdim. Haliyle ne yapacağım? İkisinin arasına noktalı virgül getireceğim. Anladın mı mantığını? Burada öyle bir mantık yok ki. Karnı doymuyor, cebi dolmuyor, ağrısı dinmiyor. Aynı şekilde gidiyorum. O halde buraya virgül atsam yeterli olacak. Devam ediyorum. Sanatçı. Türküler içinde burada bak bir tane tek tırnak geldi. Niye? Çünkü burada bir tırnak işareti var. Tırnak içinde tırnak varsa içerideki tek tırnağa düşer. Tıpkı parantez içinde parantez olduğu zaman dışarıdaki köşeli ayraç oluyordu ya. Aynı mantık. O zaman doğru. Soru sordum. Sonra tırnağı kapattım. Olur dedi ve türkü başladı. Noktayla bitirdim. Tamam. Karacaoğlan'ın özel isimden sonra geldi. Kesme işaretini açtı. Sonra bir kısa çizgiler kullandı. Niye? Çünkü şiir. Şiirin dizelerini göstermek için eğik çizgi kullanıyorsun. Doğru. Peki şurada ne var? Mola var. Neyleyim var. Bu ne? Burada da kullandığım şey şu kardeş. Ölçü gereği bir heceye düşürmek için kullanabilirim. Yani ne eyleyim dememiş de neyleyim. Ne eyleyim. 4 hece Neyleyim? Üç hece. Hece düşürdüm. O yüzden kullandım. Yani bir sıkıntı yok hacım. Cevap Ceyhan oldu. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Tamam. Bir yere gitme. Daha bir şey yapacağız. Kalkma, otur.
Hiçbir yere gitmiyorsun, çay koydurduk. Gitmiyorsun dedim, ne yapıyorsun?
Tamam abi, tamam.
Aşağıdakilerden hangisinde virgülün kullanımı uygun değilmiş? Bakalım. Sıralı cümleler ayırmak için. Tamam. Birinci cümle bitti. İkinci cümle bitti. İki cümleye ayırdım. İki yüklemi ayırmak için kullandım. Süper. Peki uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için çok da kullanılır. Patron inşaatta çalışacak olan işleri son aylarda yapıyordu. Şimdi hocam neye göre uzun deme. Ya özneden hemen sonra bir virgül varsa, aralarında 4-5 tane kelime varsa olur da geç. Çok da uzunluğu kısalığına bakma. Yapıyordu yüklem. Yapan kim? Patron. Özneden sonra kullanabilirim. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinin sonuna konur. Yani seni seviyorum dedi diyorum ya burada. Bakalım. İstanbul'a gelince arkadaşım da ziyaret edeceğim dedi. Doğru. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeleri. Ne demek istiyorum? Yaşamak, yaşamak, inadına yaşamak dediğimde olur. Değil mi? Ne dedim? Konuyu anlamaları için tekrar tekrar anlat. Buradaki tekrar tekrar ne? Tekrar tekrar anlattım değil ki. Tekrar tekrar anlattım. Yani bu bir ikileme. Haliyle ikilemenin arasında bir şey getirmiyorsun kardeşim sen. O zaman D'ymiş. Bakalım. Kendisinden sonra red ya da kabul için kullanıyorum. Tamam deyip kullanabilirim. Hiçbir sakınca yok. O zaman cevap D olur. Görmüş olduğun gibi 7 soru seçmişiz. Neden 7 diye sorma. Serbest serseri stilim diyelim. Eğer videoyu beğendiysen, devamı gelsin istiyorsan abone olup beğenebilirsin. Bana bu şekilde destek olursun. Kendine iyi bak. İnşallah sen kazanırsın. Çünkü ben seni